Merhaba, ben En Büyük Balık. Bu da En Büyük Balık. Her zamanki gibi kötü bir hafta geçirdim. Twitter'ım aynı üniversitede aynı bölüme gittiğimiz insanlar tarafından bulundu ve beni otosansüre maruz bırakmak istediler. Fakat e-muhtıraya direnen Tayyip Erdoğan gibi bir duruş sergiledim ve küfrettim hepsine. Hala istediğim her şeyi yazabiliyorum. Bugün de bir konuğum var. Kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yollayacağım dediği çok önemli bir insan. CHP üzerine ve ülke siyaseti üzerine konuşacağız. Öncelikle çok heyecanlıyım bana böyle bir fırsat verildiği için. Çünkü ilk defa bir insanla konuşacağım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk ve davet ettiğin için bugün çok teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım ama umarım güzel bir program yapacağız. Şimdi yeniden sözü sana bırakayım.
Ben sizin kendinizi tanıtmanızı istiyorum öncelikle. Halk da ben de sizi tanıyayım.
Tamam. Ben Şanlı, Şanlı Şentürk, 19 yaşındayım. Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon İl Gençlik Kolları Örgütü'nde aktif bir şekilde görev alıyorum. Çeşitli çalışmalara katılıyorum ve Cumhuriyet Halk Partisi için çalışıyorum.
Ya Sayın Kılıçdaroğlu önemli biri gelecekti demişti de siz önemli misiniz?
Yani kendime göre çok önemliyim. Bence ülke için de çok önemliyim. Ülkenin en önemli taşlarından biri olarak görüyorum hep kendimi. Sanırım Kılıçdaroğlu başkanımızın dediği gibi önemli biriyim.
Ya Kılıçdaroğlu gençlere önem veriyor diyebiliriz buradan. Gençleri önemsiyor.
Yani aslında evet, Kılıçdaroğlu da benim gibi gençleri önemsediği için zaten bizim için çalışıyor diyebilirim. O yüzden kendinin de dediği gibi bir genç olarak kendimi önemli görüyorum.
İnanılmaz gerçekten. Peki tamam, sorularınıza geçebilirim. Yani sorularınızı sorabilirsiniz.
Ben mi soruları sorayım? Ben de siz sorabilirsiniz diye bekliyordum açıkçası.
Yani buraya şey diye geldiniz diye düşündüm ben. Bana soru soracaksınız ve ben CHP'ye bir yol haritası çizeceğim diye düşünmüştüm.
Aslında o da olabilirdi ama bence halk şu an
Ya siz ben soracakmışım gibi hazırlandıysanız ben yani sorum çok hazır yok ama yine de bir şeyler yapmaya çalışırım.
yani ilk bir siz sorun, sonra bakarız. Belki ben de sorarım.
Tamam, şey yapalım o zaman.
Öyle ilerleriz.
Mesela bu gençlik kolları ne yani? Niye burada takılıyorsunuz? İşiniz gücünüz yok mu? Okul okumuyor musunuz?
Ya aslında çoğumuz okul okuyoruz. Ben daha okumuyorum ama bu sene okumaya başlayacağım. Çoğumuz işinde gücünde okulunu okuyan insanlarız.
Okula bu yıl mı başlayacaksınız?
Evet, bir sene başlamama kararı verdim. Dedim ki bir sene biraz ülkem için çalışayım.
Hı hı.
Bu sene tamamen başlayacağım.
Ya örgün eğitime başlamanız için biraz geç alınmış bir karar.
Örgün eğitim olarak değil, üniversite olarak.
Ha, pardon, pardon. Tabii ya. Tamam.
Evet, örgün eğitimde ilk 12 seneyi tamamladım.
Ha, iyi o zaman ya.
Yani çeşitli zaten hani ülke için çalışıyorsak en azından bir 12 senelik ilk eğitimi almak gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok doğru. Yani eğitime önem veriyorsunuz. Peki evet, evet.
Ben eğitime çok önem veren biriyim.
Ne yapıyordunuz orada onu anlatamadınız.
Ha, ne yapıyoruz? İşte çeşitli projeler üretiyoruz, kampanyalar üretiyoruz. Ya da insanlara nasıl faydalı olabiliriz biz en azından kendi başımıza onlara bakmaya çalışıyoruz. Ama genelde yaptığımız şeyler partimizin menfaatleri adına çeşitli kampanyalar, projeler yürütmek oluyor.
Peki biraz özel bir soru olacak ama orada orada kuru pasta var mı mesela?
Olabilir, sorun yok.
Hani oraya gittiğinizde çaydır, kahvedir veriyorlar mı onları?
Çay kahve, evet. Çay kahve su.
Kuru pasta
Kuru pasta sanırım ben yemedim şu ana kadar.
yani yemek vermiyorlar mı?
Ama ha istesem verirler ama ben hiç istemedim. İsteme ihtiyacı duymadım.
Ha.
Ama çay kahve su konusunda her zaman en iyi şekilde hizmeti alıyoruz.
Yani orada biraz da kafe tarzı takılıyorsunuz.
Tam olarak öyle de diyemem. Çünkü hani biz genelde mesela Trabzon için örnek vermem gerekirse.
Yani var mı var mı var mı güzel kızlar var mı güzel kızlar?
Kızlar
Yani mesela Vatan Partisi'nde çok iyi kızlar vardı. Ben görüyordum gazete dergi mergi dağıtıyordular. CHP'de var mıdır?
ha ya her yerde vardır. Genç kızlarımız sonuçta. Gençlik kolları adımız. Bizim de genç kızlarımız var. Her partinin vardır bence.
Güzeller diyorsunuz yani.
Değişir kişiye göre.
Yani ya tabii orası öyle. Ben kadınlara bayılıyorum.
Ben de kadınları seviyorum gayet.
O zaman
Kadınlar baş tacımdır. İyi ki varlar.
hazır tabii ki hazırladığım bir hızlı soru cevap şeyi vardı. E, konsepti vardı.
Çok iyi olur. Evet, yapalım.
Yapalım diye. İsterseniz başlayalım hazırsanız.
Tamam. Çok mu hızlı cevap vermem gerekecek?
Ya iki tane şey söyleyeceğim. A mı B mi gibi. Siz de ya A'yı ya da B'yi seçeceksiniz.
Tamam. Tamamdır. Tamamdır.
Tamam. Öncelikle CHP mi AKP mi?
CHP.
İYİP mi MHP mi?
İYİP.
2'de 0 oldu ama basitleştireyim isterseniz soruları.
Neden? Ha, bu sorularda doğru cevabımı bulmam gerekiyor.
Tabii hep yanlış cevap verdiniz.
<laughs> Ben şey diye anket gibi düşündüm hani hangisini tercih edersiniz gibi.
Yo hayır, biz soruyorsak boşuna sormuyoruz burada. Biz eşek başı mıyız? Tamam, basit sorulara geçelim o zaman.
Doğru, doğru.
Futbol mu basketbol mu?
Futbol.
Süper. Yaz mı kış mı?
Yaz.
Evet, bu yaz bizim yazımız olacak. Twitter'dan takip edenler iyi bilir. O zaman tekrar zorlaştırıyorum. HDP mi Hüdapar mı?
HDP diyelim.
Peki Kenan Evren mi 2. Abdülhamit mi?
Kenan Evren.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Atatürk mü?
Atatürk.
Tayyip Erdoğan mı Süleyman Hurma mı?
Süleyman Hurma.
Abdullah Gül mü Abdullah Çatlı mı?
Abdullah Çatlı olsun bu da.
Peki Hakan Şükür mü Arif Erdem mi? Cevap vermek zorunda değilsiniz. Pasta diyebilirsiniz. Yani karar vermiyor musunuz Hakan Şükür'le Arif Erdem arasında?
Tamam. Evet, sevdiğim bir topçuyu seçiyorum demiştim. O yüzden Alexander Sörloth diyorum.
Hı hı. Tamam. Peki Abdullah Öcalan mı Fethullah Gülen mi?
Yine bir taraf seçmiyorum.
Seçmiyorsunuz. Güzel, güzel.
Boş bırakacağım bu soruyu da.
Ben aslında amacım kafa karıştırmak ve ne kadar yerli ve milli bir unsur olduğunuzu tespit etmekti. Yani geçtiniz diyebilirim. İlk iki soruda hata yapsanız da fena değildiniz.
Teşekkür ederim. Her türlü teste fena olmamaya çalışıyorum.
Şaka yapıyorum, hani hiç iyi değildiniz. Ne AKP'yi seçtiniz, ne Tayyip Erdoğan, ne Abdülhamit'i, ne Abdullah Gül'ü, çok kötüydü yani.
Yani bence bu test pek tarafsız bir test değil.
Ya her neyse, tamam tamam tamam. Ya zaten biliyorduk, CHP üyeyseniz milli bir unsur değilsiniz, o kesin de. Bu CHP ne vaat ediyor peki?
Kime göre?
Onu anlatın.
CHP ne vaat ediyor? Hatta şöyle bir şey sorabilirim size bunun için. Mesela siz İstanbul'da yaşıyorsunuz sanırım.
Ben Pensilvanya'dayım şu anda. Dedemi ziyarete geldim. Ama ailem İstanbul'da, evet. Ben de bazen İstanbul'da yaşıyorum.
Tamam, İstanbul'da zaten çoğu şey iyi. O yüzden İstanbul'dan örnek vermiyorum. Herhangi bir yerde bir şey istediğinizi düşünün. Mesela atıyorum Trabzon'da raylı sistem yok işte.
Hı hı.
Olsun bu olsun. Mesela Trabzon'da hafif raylı sistem bu gelen AK Parti belediyesinin seçim vaadiydi. Ama şu an ona yönelik herhangi bir şey yapılmıyor. Mesela biz de diyoruz ki bu neden olmasın?
Ya çünkü Trabzon Trabzon ağır bir şehir.
Siz bunu istiyorsanız CHP'de istediğinizi vaat ediyor.
Trabzon'a hafif raylı gitmez. Trabzon'a ağır gider.
Hayır, zaten demek istediğim şey şuydu. Hani X bir şeyden bahsediyorum. Halkın istediği ve halka yararlı bir şey. Bizim de vaadimiz bunun neden olması. Yani biz bunu yapacağız. Siz istiyorsanız bizim vaadimiz de bu.
Kesin yapacaksınız yani.
Onu demek istedim. Yani halkın yararına olan ve istenilen bir şeyi neden yapmayalım?
Ben dördüncü köprü istiyorum İstanbul'a. Ne zaman başlayacaksınız?
Mesela işte halkın yararına mı? Önemli olan kısım bu.
Yani çok trafik oluyor.
Ama üç köprü artı işte sanırım tam İstanbul'da yaşamadığım için hani sadece gidip gelden biliyorum.
Hı hı.
Avrasya Tüneli var. Üç tane köprü var. Bence gayet yeterli. Dördüncüsü halkın sırtına ekstra bir yük olacak. Maddi anlamda.
Yani AKP'nin bugüne yaptığı kadar şeyleri yeterli ve gayet iyi buluyorsunuz.
Hayır. Ben üçüncü köprüyü de boş buluyorum. Kimse kullanmıyor.
Oo, yapmayın Şanlı Bey şimdi.
İşte
Gayet iyi dediniz, çok güzel dediniz. İstanbul'a bir çivi çakmasak bile İstanbul yeter dediniz.
hayır dedim ki üç köprü yeterli. İstanbul iyi dedim. Çünkü İstanbul'da Ekrem İmamoğlu başkanımız var. Partimizden. Gayet de iyi işler yapıyor.
Tamam, halk size cevabı verecektir.
Yapabildiği kadar, elinden geldiği kadar.
Biz anladık anlayacağımızı. Peki gençler için ne vaat ediyorsunuz? Şimdi bizim kitlemizin %65'i 18-22 yaş arası Z kuşağı.
Z kuşağının belirli başlı dertleri var.
Hı hı.
İşte yurt dışına çıkmak olsun ya da işte teknolojik aletlerin işte bilgisayar, telefon, PlayStation'lar, Xbox'lar falan pahalılığı olsun, dolar kuru olsun. Bu hani dolar kurunu şimdi ben bir sihirli değnekle şak diye düzeltemem. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı olarak 2023'te geldiğimizde hani kesin seçim en erken o tarihte gözüktüğü için 2023'te başa geldiğimizde mesela dolar kurunun da yavaş yavaş düşeceğini, bu işte teknolojik aletlerdeki vergilerin oyun boyun kalkacağını, yurt dışına çıkmanın kolaylaşacağını, gençlerin istediği şekilde eğlenip, istediği şekilde gezip, özgürlüklerini istediği şekilde kullanabileceğini vaat ediyoruz.
Şanlı Bey, ben 2018'deki başkanlık seçiminden beri bekarım. Hiç sevgilim olmadı. Kadınlarla flörtleşemiyorum bile. Peki CHP geldiğinde bu durum değişecek mi? Benim özel hayatım canlanacak mı tekrardan?
Aslında bence canlanacak. Neden? Çünkü biz özgürlüğü savunan bir partiyiz. Sen de daha özgür olacaksın. Kızlar da daha özgür olacak. Hiç kimsenin böyle eski normlara bağlanmadan daha özgüvenli bir şekilde ilişki kurabileceği bir şey düşünüyorum. Dünya düşünüyorum. Bir Türkiye düşünüyorum. O yüzden bence sen de bir dahaki seçimden sonra kadınlarla daha rahat ilişki kurabileceksin.
Benim kız kardeşim de var ama ona göre cevap verelim ya. Ben pek hoşlanmadım bu cevaptan.
Yok, o kişinin tercihleri anlamında dedim zaten ben.
Ha, tamamdır, tamamdır. Ya çünkü ben gerçekten kadınların kokularını çok özledim.
Yani herkes özler tabii. Kadınlar canımızdır. Baş tacımızdır.
Evet.
Evet.
Ya o yüzden de CHP'de dedim güzel kız var mı? Ona göre partiye üye olacaktım.
Ya her ilçe teşkilatını da il teşkilatını da bilemem ama illaki vardır Cumhuriyet Halk.
Ya politik cevaplar veriyorsunuz.
Ya zaten her kızı güzeldir benim için.
Her kız, her kadın güzeldir.
Ben her kızı. Aynen öyle. İmza.
Ne diyebilirim ki? Ben de yani kadınların, güzel kadınların çok fazla olduğunu görüyorum ve bu konuda elimden hiçbir şey gelmemesi beni çok üzüyor. Ama güzel kadın sayısında AKP hükümetinde bariz bir artış oldu. Yani bunu da AKP ile ilişkilendirebiliriz bence.
Bence ilişkilendiremeyiz. Neden ilişkilendirebilelim ki?
Yani ben bakıyorum eski fotoğraflara, çok çirkin Türk kadınları.
Ama şu, hayır, Türk kadınları aslında bence işte Atatürk kadınları dediğimiz kimseler vardır ya böyle işte eski fotoğraflar, işte 70'ler İstanbul'u odur budur.
Evet.
Çok güzel kadınlarımız var. İşte daha çok güzel kadın bence CHP döneminde görebilirsin.
Ya ben buna katılmıyorum.
Her şey güzel olacak çünkü.
Çünkü Emine Ülker Tarhan çok güzel bir kadındı ve o partiden gitti. Demek ki CHP güzel kadınlara karşı gibi duruyor bence.
Yok yok, biz güzel kadınları çok severiz.
Partide güzel kadın kalmadı. En son Emine Ülker Tarhan vardı.
Yani değişir o da. Kime göre neye göre güzel yok.
Çok güzel ya Emine Ülker Tarhan.
Ben güzeldir evet Emine Hanım. Eski partilimiz olarak.
Hı hı.
Ama sonuçta hani güzel kadınlığın böyle AK Parti'ye bağlı bir şey olmadığını düşünüyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi döneminde az önce de bahsettiğim gibi bizim bir sloganımız vardı İstanbul seçimlerinde. Her şey çok güzel olacak diye.
Kadınlar da dahil.
Kadınlar da aynen güzel kadınlarımız kat be kat güzel olacak. Çünkü her şey güzel olacak.
İnanılmaz. O zaman programı böyle sonlandıralım. Her şey çok güzel olacak diye.
Evet. Buradan bir çağrım olabilir mi halkımıza?
Tabii.
Tabii kısa bir çağrı. Cumhuriyet Halk Partisi çok iyi bir parti. Lütfen oylarınızı bize atın. Bu kadar.
Ya peki ben son bir soru soracağım.
Tabii.
Türkiye bir parti devleti mi şu an?
Bunu soruyu tamam şöyle anladım hani. Partili Cumhurbaşkanımız yok mu bizim bir kere?
Bilmiyorum ki. Takip edemiyorum çok.
Ha, biliyorsundur diye düşünüyorum.
Türkiye bir parti devleti mi yani?
Söyleyeyim.
Hani ben çünkü hiç hiç parti bulamıyorum. Ne ev partisi var, ne barlarda parti var.
Parti devleti mi? Koronavirüs döneminde partiler de tabii sekteye uğradı. Ev partileri, bar partileri, beach partileri.
Hı hı.
Ama siyasi anlamda Türkiye bir parti devletidir. Eğlence anlamında Türkiye şu an bir parti devleti o kadar değildir. Eskisi kadar değildir.
Anladım, tamam. Yani benim kafam karışmıştı çünkü biraz da hani parti parti diyorlar. Hiç kimse çağırmıyor beni. Üzülüyordum.
Ben çağırıyorum mesela. Ben tüm halkımızı Cumhuriyet Halk Partisi'ne çağırıyorum.
Süper.
Gelin bu partide beraber eğlenelim diyorum.
Süper. Süper. Ya halk buna kendi karar verecek. Burada konuştuk.
Tabii, tabii.
CHP'yi beğenecekler mi? Halk Partisi'ni beğenecekler mi? Beğenmeyecekler mi?
Halk Partisi beğenilmeyecek gibi bir parti değildir yani çok güzeldir.
Peki öyle olsun. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim katılma şansı verdiğin için.
Estağfurullah canım ya, biz burada herkese açık bir program yapıyoruz.
Yani o da öyle.
Tekrardan çok teşekkür ederim. İyi günler Şanlı Bey.
İyi günler En Büyük Balık Bey.